Aa merhaba. Merhaba Emre, merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Oğlum ben ekran açılmadı lan. Ha yeni açıldı. Oğlum neredesiniz lan? Kadir?
Boş atla şey sahneye, o sahneyi.
Ha öyle mi?
Aynen. Aa şimdi bak spamlanacak bak. Lan önümden çekil. <laughs> Aa bu koltukta bak. <laughs> Aa geldi. <laughs> Aa.
Ne oluyor oğlum?
Oh, merhaba.
Lan dibimde ne yapıyorsun?
Merhaba.
<laughs> Ya oğlum oyun drop yiyor. Oğlum bu çilli tipli kim lan? Ulan Bobby Bomek. Lan saldırma.
<laughs> Blok yapma oğlum, çık bir.
Hasar almıyorsun zaten ya.
Dur bir dakika.
Alıyorsun bu arada hasar. Emreciğim.
Ha, o zaman sen Friendly Fire açmışsın.
Şey bunun elbisesini alabiliyorduk böyle belli bir süre vurduktan sonra. Aa bir şey yap. <laughs> Lan elbiseye bak, Emre'nin elbisesine bak. Burak. Oğlum kadın elbisesi giymiş lan Emre.
<laughs>
<laughs> Emre, Emre kadın. Bak ben de giyeceğim şimdi bak. Bak bana.
Ben giymem abi, gidin şuradan.
Ya oğlum. Bu arada şu valizlere böyle vurarak açabiliyorsun loot.
Ha biliyorum.
Bu valizler loot oluyor.
Oğlum ilk valize vurduğu zaman PC drop yiyor lan.
<laughs> Oğlum bu oyun sistem kastıran bir oyun ya. Valla ne yalan söyleyeyim. GT 730'da ben bu oyunu oynayamıyordum ya. Şimdi rahat bir 50 FPS alıyorum da. Şey yüksek ayarlarda.
Şimdi ne yapacağız abi?
Loot yapacaksın oğlum.
Yok artık.
Aynen bu oyun bundan ibaret.
<laughs> İnanamıyorum abi.
Oyun bundan ibaret oğlum, başka bir şey yok. <laughs>
Oğlum ağaç maaş kesilmiyor mu oğlum, bir şey yapar.
Ya.
Adam sakin ol lan. Ne acelecisin ya. Burada su içebiliyorsun bu gölden. Bak benim gibi.
Su içebiliyor muyum?
He, bak ben içtim.
Geliyorum dur, nasıl içiliyor?
Bak böyle dibine gelip
<laughs> Oğlum seni ciddiye alamıyorum kardeşim.
bak böyle içiyorsun. <laughs> Aferin iç. <laughs> Alan köylüsü seni.
<laughs>
Yamuluyor lan senin karakter.
Köylü.
Oğlum bir evimizi yapmamız için bir yer şey yapmamız lazım diyeceğim de biz tam şeyin yanına spamlanmışız lan. Bu dev çukurun.
Aa şey.
Bu çukura sakın girmeyin ha. Hikayenin önemli parçası burada.
Yamyamlar mı var içinde?
Altta bir sürü <laughs> yamyam var, onu söyleyeyim.
Oğlum burada.
Düşersen sıçtın.
Oğlum.
Düşersen sıçtın. <laughs> Loot'un gider oğlum. Bütün loot'un gider düşersen.
Bunu nasıl öldürebileceğiz abi?
Bunlar var ya, hayatta yakalayamaz.
Oğlum benim karakter çok çabuk yoruluyor. Dinlenmem lazım.
Koşmayacaksın kardeşim.
Oha ne yaptınız abi?
Oğlum kendimize bir yer seçek ya, gelin.
Oğlum biz hayvanı avladık ha.
Bir tane sahil gibi bir yer olması lazım burada ya.
Bu hayvanı lootlayabiliyor muyum?
De nerede bilmiyorum.
Deri aldım abi. Oo.
Yerden çubuk alabiliyorsun, bir de taş alabiliyorsun.
Oğlum kelle aldım lan, gelin kelle paça yapar.
<laughs>
<laughs> O Kadir Kadir elime baksana bak yaklaş.
Kadir oyunun sonunda buradan gidiliyor değil mi?
Nasıl yakaladın lan? Evet, oyunun sonu burada zaten.
Oğlum, oğlum Emre ile kıstırdık oğlum.
Bu dev çukurda.
Oğlum bunu nasıl bırakacağım lan geri?
Nasıl yakaladın lan? Bu ne oğlum? Elindeki ne lan?
Kelle oğlum kelle.
<laughs> Nasıl?
Oğlum bunu bırakamıyorum.
Yakaladınız mı onu?
Evet.
Aynen yakaladık.
Ben iki tane öldüm.
Etini aldınız değil mi?
Ben iki tane öldüm.
Aynen aynen aldık.
Büyük ihtimal bug'a girmiş öyle. Evimizi bir yere yapak ya, burada bir yere.
Oğlum ev nasıl yapılıyor?
Şeyden B tuşuna basarsan kitap açabiliyorsun böyle benim gibi. Heh.
Biliyorum bu kitap ne işe yarıyor?
Şey craft yapman için.
İşte craft yapmak. Aynen.
Neyin craft'ını yapacağım craft'ını?
Mesela ev craft'ı veya yiyecek.
Evin şeyin. Ne istersen.
Ama ben mesela yaptım bir tane, bak seçtim. Hatta buraya kurdum bak. Kurdum şu an.
Oh sıçayım oğlum.
89 tane odun eksik.
Sende malzeme var mı ki? Ha ben onu diyecektim şimdi.
Malzemeyi bu ağaçlardan alacağız. Böyle kırarak. Bak böyle vurarak böyle.
Vuralım abi. Biz bu oyunu yarım bırakırsak sonra devam edebiliyoruz değil mi?
He?
Bu oyunu yarım bırakırsak sonra devam edebiliyoruz değil mi?
Evet. Lan vursana oğlum adam gibi. <laughs> Ne biçim oduncusun lan sen?
<laughs> Oğlum bir kesme bilmedi.
<laughs> Vur.
Oğlum vuruyorum lan.
Aa, devriliyor.
<laughs> Kadir senin tipi çok komik ya.
Bunları taşıyıp şeylere ver. Bu eve ver.
Oğuzuna sıçayım daha iki tane oğlum 89 tane var ya. Nasıl toplayacağız?
İşte fena loot yapmamız lazım işte. Kasmamız lazım.
Hadi şuraları şu ağacı kesek. Oğlum Emre el atla.
Harbi ya.
Şu nasıl bir yardım lazım?
Emre nereye gittin oğlum?
Oğlum biz ikimiz çalışıyoruz. Emre de var ya.
Emre de var ya.
Yaklaştırmayın.
Emre bize yaptırıyor oğlum işi.
Biliyorum ben de bu.
Ee, <laughs> Emre diyor lan çalışın lan çalışın.
Bu büyüklükte bir evi rahatlıkla yapabiliriz biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Oğlum şu Kadir'in tipine bak.
<laughs> Şey odun şey ağaç kırın beyler.
Devriliyor dur şuna bak.
Ben şey yapacağım ya. Malzeme yapacağım. Şunu yapacağım bir dakika.
Oğlum başka odun yok mu lan? Bir tane mi çıkıyor bir ağaçta?
Ben taşıma aracı yapacağım abi beyler. <laughs> Bak yaptım.
Vurulmaman gerekiyor zincirle. Vurulursan kendine böyle sağlam alman gerekiyor.
Emre gelsene, bunu tamamlasana bunu Emre. Bunu tamamlasana.
Tamam.
Çubuklarla tamamla ha. Bunu tamamlayalım.
Bir tane var.
Nasıl tamamlıyorsunuz abi?
Heh, oldu.
Şey koy, çubukları koy.
O odunları taşıyabiliyoruz.
Ha?
Bunların içine atabiliyoruz odunları. <laughs> Baksana.
Oğlum
<laughs>
bunu nasıl yaptın?
Şeyden, kitaptan B'den böyle B tuşuna basıp oradan şey yaptım.
Saklanarak oynamıyor musun?
Kitap hangi yeri abi? Bir sürü şey var.
Şey, depo yeri. Depo yerinden.
Ha, Shelters'tan mı?
Sana İngilizce mi oyun?
Tamam. Aynen İngilizce.
Oo, olmadı bu. <laughs>
<laughs>
Ya hadi Emre, odun kır hadi
Sen şu tarafı...
Oğlum bu
Emre.
Şuradan geleceğim.
Türkçe destekliyordu değil mi? Ben niye Türkçe yapmamışım bunu?
Oğlum lan aç kalacağız bak, sana yemek vermeyeceğiz daha sonra.
Aynen oğlum. Bu arada yemeği Emre ile biz toplamıştık lan yemeği.
Bende yemek var. Bende yemek var.
O her işi ben yapayım var ya.
Harbi o da doğru.
Yeni başladık hemen her şeyi yaptırıyorsunuz abi.
Bende yemek yok. <laughs>
Ceylan'ı ben öldürdüm. İki tane Ceylan öldürdüm ben.
Oğlum o Ceylan'ı tek öldürmedin ki sen. Ben köşeye sıkıştırdım onu.
Sen yokken ben bir tane daha öldürmüştüm.
Ha, onu bilemem. Öbürünü köşeye sıkıştırdım oğlum.
Aynen.
Baksana bana nasıl iki tane taşıyabiliyorum bak.
Onu
<laughs> Tipe bak.
Bu arada enerjim bitmiş, vuramıyorsun.
Öyle mi?
Aynen. Sağ altta sağ altta mavi var ya, açık mavi.
Enerjim nasıl doluyor? Evet.
O enerjinin olduğunu gösteriyor.
Abi artmıyor hiç.
Bekle oğlum, şey iç, enerji içeceği iç. I tuşuna bas. İtem şeyini görebilirsin, envanterini. I tuşuna basarak.
<laughs> Bastım.
Bak hep şeyler var.
Nerede abi?
Sodalar var. Görürsün, sodalar var hep.
Soda yok lan.
Ama sen uçaktan loot yapmadın mı? <laughs>
Yapmadım oğlum, ben başladığımda direkt dışarı çıktım. Dur enerji çal.
Oo. Direkt dışarı çıkmış adam ya.
Beyler buraya gelebilir misiniz? Ceylan eti var, alamıyorum.
Uçak nerede lan? Uçak ne tarafta?
Uçak bilmiyorum ki anladı. Şurada bir yerde ya, benim baktığım yerde.
Emin misin?
Dur lan, nerede bu? <laughs> Ağzına sıçayım bu ya.
Oğlum beni yolda yamyamlar yakalamasın.
Aa, şurada şurada. Ha, orada. Neredesin Emre?
Geldim, buradayım.
Bir şey istemiştin de.
Ha tamam, gerek kalmadı, çık. Bu kütük için değil mi yaptığın şey?
Aynen, toplamak için. Hadi çalış lan, çalış çalış.
Şöyle çalış.
Lan Burak, bizim buraya yakalamasınlar yamyamlar.
<laughs> Yamyamlar yakalamasın oğlum.
<laughs> Yakalamasın, şimdi adamı tek başına bıraktık.
Oğlum
Bak şöyle oluyor. İlk aşamada bizi buluyorlar. Sonra sürüyle geliyorlar.
Bak onlara hiç karışmasan var ya onlar da sana karışmaz. Gerçi o da şu an onların ağaçlarını kırdığımız için bize sataşırlar.
öyle mi? Onların mıymış bu ağaçlar?
Aynen.
Tapusunu göstersinler lan.
Hatta bu oyunda var ya hiçbir şey yapmazsan onlar sana karışmıyorlar ha biliyor musun?
Bir sürü şey aldım lan.
Oğlum gece olmadan bitirmeliyiz yoksa akşam var ya bizi şey yaparlar mağaralarına atarlar.
Doydum bu arada, yemek yedim. <laughs> Yamyamlar.
<laughs> Bizi bayıltıp mağaralarına çekerler. O zaman sen niye vuruyorsun oğlum, bitmiş zaten.
Tek kişilik modda oluyor.
<laughs>
Lan birini bana ver lan, birini bana ver. Ben taşımak.
Oğlum odun kırsın biri de toplayıp şeye versin işte eve versin. Biri sadece kırsın. Ben full kıracağım abi.
Tamam tamam. Tamam abi, taşıma işlerini kim yapıyor?
Sen <laughs> aynen aynen siz vasıfsızsınız.
Biz ikimiz yap. Biz ayakçıyız zaten.
<laughs>
Teşekkürler.
Ben sadece kırıyorum. Siz de toplayın işte artıklarımı.
Aferin. Çalış lan çalış.
Dur lan enerjim bitti soda içeyim. Heh işte.
Şurada bir tane şey var.
Hele bu evi tamamlayalım. Ondan sonra şey yaparız. Mağara keşiflerine başlarız.
<laughs> Mağara keşifleri.
Mağara bulmamız lazım ya.
Silah yapmamız lazım ama önce.
Silah aslında
Lan oğlum ben taşıyacaktım lan.
ben niye taşıyorum ya? Oğlum hep odun bırakmışsınız oğlum yerde. Oğlum düzgün iş yapın lan yoksa para vermem ha.
Lan gidip kendin taşıyorsun sonra bize laf ediyorsun ya.
<laughs> Abi o da doğru bak.
O üstüme devriliyordu az kaldı.
Ölür müsün öyle?
Evet, dikkat et o yüzden.
Oğlum sen oynadın mı bu oyunu?
Oynadım.
Oğlum bir cahil benim herhalde.
Kaç saatin var Emre bu oyunda?
Bakmam lazım, hatırlamıyorum. Bakayım hatta, merak ettim.
Oğlum ben bu oyunu da foğum açık oynuyorum. Çok geniş duruyor.
Sen git topla lan.
<laughs>
<laughs> Bak şurada hep bırakmışsın yerde bırakmışsın hep.
Kadir.
Ya sus ya.
He. <laughs> Efendim.
Kadir. 15 saat olmuş.
Oğlum az oynamışsın lan gene.
Sen kimle oynadın? Sen kimle oynadın bu oyunu Emre daha önce?
Abimle oynuyordum. Ondan sonra benim Fan Rainbow takımımla oynuyorduk.
Kuş avlayacaktım ya.
Onlar nereye gitti?
Kuş avladım beyler.
Onlar mı?
Evet.
Kavga ettiler. Sonra barıştılar, dağıldı grup. Ama adı Phantom. Aynı adını taşımaya devam ediyorum.
Ha. Bizim de öyle bir durumumuz oldu. Biz de dağılmıştık, haberin olsun. Ne demişler? Nerede çokluk orada bokluk.
Yok birisi de yok şey benim, yok grup benim, yok grup benim. İki grup çatıştı böyle. Ayrıldılar. Ama sonra tekrar barıştılar. Ama eskisi gibi oynamıyoruz böyle takımı.
Bu da devrildi beyler. Tam evin üstüne devrildi.
Bizde küfürleşme oldu. Bir daha da barışmadık.
Oğlum ne yapacağım biliyor musun?
Benim takım herhalde tek Türk üyesi bendim.
Yabancı mıydı hepsi?
Hı hı, Amerikalıydılar.
Benim takım Türk'tü hepsi. Oğlum baltamı kaybettim. Ha tamam buldum.
Beyler size zahmet şunu bir tamamlayabilir misiniz ya çubuklarla? Burada bak.
Oğlum ne oluyor lan? Şimşek çarpmaya başladı.
Yağmur geliyor.
Yağmur yağıyor.
Gökkuşağı çıkabilir.
Kuş avladım gene. <laughs> Tüllerini de alayım.
Lan burada baga girmiş ceylan var lan. Ha tamam gitti.
Bunu tamamlasana ya.
Ceylanlar buga giriyor.
Buna bassanıza.
Benim bir tane çubuğum var.
<laughs> Bir tane çubuğu varmış.
<laughs> Çubuğum var.
Çubuğu bunlardan alabiliyorsun. Bak bunlardan. Böyle vurunca şey oluyorlar.
Neredesin lan Bobby Bowman?
Buradayım oğlum. <laughs> Böyle vur şeylere, küçük şeylere işte saksı mı nedir?
<laughs> Saksı ağzına sıç.
<laughs>
Bak oğlum ya.
Az siktir bana vurdun. <laughs>
Hasar mı yedin?
Ya bir daha olmaz.
Niye Friendly Fire açtın sen ya?
<laughs> Bir şey olmaz ya. Bu arada ateş kampı yapmamız lazım. De yağmur var anasını satayım.
Oğlum ateş yakmayı bilen var mı abi?
Ben <laughs>
Ben biliyorum.
Oğlum yamyamlar bize saldırırsa ne olur?
oğlum iki muhabbet edelim ya. Bir bank da yapayım şuraya bank.
Oyuna mod yükleniyor mu abi?
Bu oyunda hile yapılabiliyor da mod yüklenmiyor, yok.
Mod.
<laughs> Efsane bir şey yaptım ya.
Topla topla Bobby Bowman.
Önce evi bitirseydik.
Ya ben bunu yapayım da sonra şey yap. Sen yaptığın zaman iki tane odun gerekiyordu.
Zaten oğlum ev ne ki? Bank daha önemli oğlum. Sohbet muhabbet. <laughs>
Oğlum hallederiz ya.
Evi bitirelim sonra zaman yaparız ya.
Abi şu bankta bir iki çift laf edelim ya.
<laughs>
Siyaset konuşak ya beyler. Ne olacak bu Türkiye'nin hali?
Hemen yakma ya, dur bir.
Oğlum yağmur yağıyor ya şimdi karakter üşüyor. Olmaz yani. Bir de ben açım biraz. Yani davar gibi.
O karakter üşüyebiliyor mu lan?
Şş, bırak siz çalışıyorsunuz ya ben böyleyim bak.
Yapacağın şey geliyor.
Gelsene buraya. <laughs> Buraya gelsene bak bak bana baksana bak. Şş, hadi çalışın ben burada durayım.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> Gel ya 2000 muhabbet edelim ya. Ne yapıyorsun kardeş?
Oğlum oturdum lan. Selamünaleyküm kardeşim.
Ve alakamas.
Dur benim işler var abi. Lan yandım. <laughs> Yandım.
<laughs>
Oğlum yardım et lan, gece oluyor çabuk ol.
Kaç tane eksik var?
Az kaldı ya, 15 tane falan.
20 tane.
Gece oluyor.
Aa geldi de yamyam geldi yamyam geldi.
Daha
Nerede lan?
Geldi geldi şurada şurada.
burada.
İki tane bize bakıyorlar. Onu bitirmemiz lazım lan çabuk.
Bunlar gizlici.
Nerede lan nerede?
Şurada lan şu ileride.
Korktum lan.
Bunlar gözcü, gözcü yamyamlar.
Sataşmayın ha. Etrafta bir sürü var.
Topla topla topla.
Aa geliyorlar. Adam yandı lan hatta. Adam yandı lan. Aa buradalar.
Saldırak oğlum ya.
<laughs> Saldırak sonra belanı gör.
<laughs> Siz kimin evine geliyorsun?
9 tane.
Ne oluyor lan, içeri mi? Aa, ne oluyor oğlum? Bağırıyor lan. Lan saldırmaya çalışıyor.
Saldırıyorlar, saldırın, saldırın geliyorlar. Bunlardan etinden şey yaparız. Yeriz etlerini.
Biz de mi yamyam olacağız abi?
Baksana bana Burak. Adamı taşıyorum.
<laughs> O ne lan?
Hatta oduna vereyim. Yakıyorum. <laughs> Kemiklerini şey için kullanırız.
Oğlum gece oldu lan gece.
Bunun bedenlerini al, ateş atın, kemik toplarsınız.
Ama yapmayın. Yemeğe ihtiyacımız var. Bunların şeylerini asalım.
Oğlum zifiri karanlık oldu la bura.
Dur şunun yanına bırakayım.
Tamamlamanız gerekiyordu. 9 tane daha lazım beyler.
Oğlum zifiri karanlık oldu lan, hiçbir şey göremiyorum.
Dur ya şuradan hemen kıralım bir tane ya.
Kadir peşindeyim oğlum. Yalnız gitme. Seni korumaya geldim. Oğlum nasıl alevi taşıyorsunuz? Emre?
<laughs> Korumaya geldim diyor.
T tuşuna basıyorsun, çakmağa sol tıklıyorsun.
Friendly fire.
Nasıl?
L tuşu, L tuşu.
L mi?
L aynen.
Oo efsane.
Koy koy abi koy direkt.
5 tane kaldı abi.
Yaparız.
3 tane 3 tane kaldı.
Kim geldi?
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleyküm selam, hoş geldin.
Donuyorum donuyorum.
Ben dersteyim çok konuşamayacağım.
Oha benim ekran donuyor lan. Ne dedin?
Ateşin yanına gidin.
Yiğit.
Ateşin yanına gidin ısının.
Dersteyim çok konuşamayacağım.
Tamam.
Burak gel de ısınalım. <laughs>
<laughs>
Al şu kemikleri bak yani.
Donunca ne oluyor abi?
Canın gidiyor.
Enerji kaybediyorsun.
Ne yapıyorsun lan?
Bacak pişireceğim oğlum ne? Baksana bacağı koydum köze.
<laughs>
<laughs> Köze koyduk bacağı. Oğlum yine yağmur geliyor.
Ev tamam. Odunu buraya bıraktım bey. Oğlum yatak var mı?
Şunun bacaklarını kıralım bir şey yapalım.
Tamamladık tamam.
Gel oğlum gel, bacak var burada. <laughs>
Bacak yiyek oğlum.
Beyler oturun ya bir muhabbet edelim ya oğlum.
Ya beyler bu ülkenin durumu ne olacak ya?
Asik.
O neydi lan?
Sen mi vurdun?
Ne oldu? Lan yanlışlıkla vurdum hemen.
Allah kahretmesin seni ya.
Bir daha yapar.
<laughs>
Aa dur dur, ben daha güzelini yapacağım şimdi.
Yakın yakın. Şuraya bir el koyalım el.
Oo.
Ama fazla bir şey koymayın ha. Ziyan olmasın. Oha fazla bir şey koymayın dedim, her şeyi koydu anasını satayım. <laughs>
Bu ne abi? C simgesi çıkıyor. R mi?
Yaprak koyuyorsun.
O şey koymak anlamına geliyor.
Koyuyorsun ona bastığın zaman C'ye.
Nasıl konuşuyorsunuz oğlum siz?
R'ye basarak koyduğun şeyleri değil.
Lan
Beyler ceylan eti koydum beyler.
Oğlum siz nasıl konuşuyorsunuz da koyma falan. Ayıp değil mi?
<laughs>
A yiyilebilir diyorum.
Emre yayını izleyemem şu an kusura bakma dersteyim ya.
Ha, önemli değil.
Oğlum şu kadın kıyafetlerini ne zaman çıkaracaksınız ya?
<laughs>
Hı.
Oğlum 2 saattir oyunu kaydediyormuşum lan.
<laughs>
Nasıl ya?